Çabuk lan çabuk. Durun lan. Nereye kaçıyorsunuz lan şerefsizler? Gelin bu tarafa.
Ateş kes! Çakal burada yok. Geride kalmış olmalı. İbrahim, sen benimle gel.
Emredersiniz komutanım.
Arkadaşlar siz de arkamızı kollayın. Ne olur ne olmaz.
Emredersiniz komutanım.
Hadi İbrahim.
Takip edin lan. Hadi. Hadi lan geç. Sen de oraya geç. Sonun geldi komutan bey.
Komutanım!
İyi misin asker?
Küçük bir sıyrık komutanım.
Sonun geldi komutan, sonun geldi.
Sen burada kal İbrahim. Sakın çıkma.
Bir şeyim yok komutanım benim. Merak etmeyin.
Nereden çıktı lan bu asker? Ulan komutan, bu sefer kurtulamayacaksın.
İbrahim, şuradan kayalardan yukarı çık. Ben de aşağıdan gideceğim. Dikkatli ol. Hogir çakalın tekidir.
Emredersiniz komutanım.
Hadi.
Ulan asker, seni de ellerimle boğmazsam, sen o merminin üstüne atlamak neymiş görürsün.